Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bu ses nereden geliyor?
Bilmiyorum ki ya.
Anne!
Yeşil ışık, kırmızı
Anne, anne, anne!
İki arkada Squid Game'in bebeği var.
ışık.
Anne!
Ne oldu? Aa, bu ne zaman gelmiş buraya?
Anne, Squid Game bebeği.
Anne, Squid Game bebeği!
Eyvah eyvah, ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Nasıl göndereceğiz bunu evden? Niye geldi bu buraya? Niye geldi?
Anne, anne belki
Gönder onu evden, gönder gitsin buradan.
anne
Yaklaşma, uzaklaş.
belki onunla oyun oynarsak gidebilir.
Ya git evimizden. Korkuyoruz senden. Git buradan.
Ya sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun ya?
Çok hareket ediyorsun ya. Ne biçim bebeksin sen be? Ne yapacağız şimdi?
Hayır. Benim oyunuma...
Seninle oyun mu oynamamızı istiyorsun sen?
Hayır, sadece sizi öldüreceğim, bu kadar.
Hayır hayır, olmaz. Gel seninle oyun oynayalım. Biz kazanırsak git, anlaştık mı?
Hayır, olmaz.
Olur olur, bence oyun oynayacağız. Senin görevin bu.
Yoksa size kanlarımın hepsini sıçratırım.
Hayır, sen oyuncusun. Görevin bu. Tamam mı?
Tamam ya, ama kazanırsanız peşinizi bırakmam.
Hayır, kazanırsak gideceksin. Anlaşma böyle.
Tamam ya, hadi.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam o zaman, hadi başlayalım. Evet, hazır mısınız? Başlıyoruz.
Evet. Hayır.
Tamam, o zaman şarkıya başlıyorum. Beni iyi dinleyin.
Tamam.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışıktır.
Geldim. Nereye
İstersen hareket et. Hadi etsene, hareket etsene. Hareket et.
Ben geldim Squid Game bebeği.
Sen, evet, sen kazandın. Şimdi sıra sende. Sen sona kaldığın için baştan başlayacaksın. Geri git.
Peki ben oyuncaklarımla oynayabilir miyim?
Hayır. Bekliyorsun. Hazır mısın? Başlıyoruz. Yeşil ışık. Oh! Hemen de geçtiniz ama böyle olmaz ki. Çabuk şimdi başa dönün. Böyle bu kadar kısa sürede gitmem çünkü. Bekleyin orada. Evet, hazır mısınız?
Evet.
Şu küçük oyuncuya söyleyin, çok hareket ediyor, sinirlerimi bozuyor.
Tamam hadi.
Bekle küçük oyuncu. Başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hareket etmeyin. Küçük kız, hareket etme.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kırmızı ışık. Allah! <laughs> Bu küçük oyuncuyu yakaladım. Karşıya geç, sana ceza vereceğim. Küçük oyuncu.
Hayır.
Evet.
Benim silahım var, getiririm o zaman.
Hayır, çabuk karşıya geç, cezalısın.
꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 꽃이 피었습니다.
Bekleyin, hareket etmeyin. Ben şu anda şov yapıyorum. Dans ediyorum. Önce birazcık dansımı izleyeceksiniz. Çok sinirlendirdiniz beni. Dinleyin şarkımı. Tamam. Oyuna başlıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam, bekleyin.
Hareket etme bak, hareket etme.
Hareket etme yoksa yine ceza gelir. Evet, hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Hareket etme Kira.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hareket etme, gözüm üstünde. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Sen hareket ettin, gördüm. Evet, ceza sana geliyor. Aç yüzünü. Aç yüzünü, ceza geliyor. Şşş.
Gelmiyor ki.
Bu nasıl su be?
Elma, elma.
<laughs> Bu nasıl ceza şişesi böyle?
Elma.
Niye bu şişeden su gelmiyor acaba?
Ver ver kendime dökeyim.
Ben. Hayır, ben dökeceğim. Dur orada. Geldi işte. Evet. Şu küçük de çok cezalık. Buna da sıkalım. Evet.
Elma.
Hazır mısınız? Yeniden başlıyoruz.
Haydi senin oyununu da.
Şu oyunu bir bitiremediniz beceriksiz, yeteneksizler. Geri git kız. Orta boy. Geri git. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hareket etme. Orta boy. Gözüm üstünde. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Pilim bitiyor ya benim. Pilim bitiyor. Hazır mısınız? Sizi küçük cadılar. Şarjımı bitirdiniz benim. Yeşil dur. Kırmızı ışık.
Hızlıca bitsin şu oyun artık.
Yeşil, kırmızı. Yeşil, kırmızı.
Yaz.
Sus, cevap verme. Büyük sıçan. Yeşil ışık, kırmızı. Hayır.
Tokat yersin. Tokat yersin şimdi ha.
Öyle mi?
Pilini çıkarıyorum senin.
Öyle mi?
Allah pili çıkarsın.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Şu küçüğü bir yakalasam. Neredesin sen? Buraya gel. Hayır, çıkmadı pilim, ıslattım seni, ıslattınız. Sanırım artık gitme vaktim geldi.
Pilini çıkaralım o zaman biz senin.
Hayır, çıkarmayın pilimi, gidiyorum. Gidiyorum, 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 çıkarmayın.
꽃이 피었습니다.
Evet, artık sizinle işim bitti. Son dansımı ve son şovumu da yaptım. Hadi bana bir alkış.
Hadi git artık buradan.
İzleyenlere de bir mesajım var. Bu kızlara abone olun. Videolarına like atın. Eğer beğendiyseniz videoyu belki yine gelirim. Hoşça kalın.